Merhaba arkadaşlar. Zombiler geliyor. Neyse, zombiler geliyor arkadaşlar. Zombiler gelmiş bile. Zombilerin karşısına, ay pardon. Zombilerin karşısına böyle çıkamam. O yüzden hemen üstümü değiştirmem gerekiyor. Atletle mi çıkacağım? Şortla mı çıkacağım? Pantolon giyeyim. Bir şapka yok ya. Bir maske alayım, şu güzel. Bir de çanta alayım. Malzemelerimi falan koyarım. Güzel oldu ha. Tamam arkadaşlar. Şimdi hemen koşalım. Aa, motorumuzu alalım. Arkadaşlar, motorumuzu alalım. Şimdi ben bir şey yapacağım bir dakika. Şu evin etrafında acaba var mı? Bir şeylere de bakalım. Aa, niye çarpıyor? Neyse. Hadi. Zombi burada, zombi burada. Ne yapalım? Bana mı geliyorlar? Ay, çok korktum. Ödüm patladı arkadaşlar. Ombala, jumbala, hoppa. Acaba şu parkurların oraya gelirler mi? Parkurların üstüne çıkarlar mı? Çok merak ettim. Dur, şuradan çıkmayı deneyeceğim. Çok korktum. Ay. Çok fazla hızlı atlamışım. Evet, hadi. Aa, şuraya gideyim. Buralarda neden zombi yok? Zombiler çoğalmamış galiba. Çoğalın, uçarın, zıplayın da zıplayın. Çoğalın, zıplayın, zıplayın da uçarın. Ben bir kere buradan buraya imkansız olan şeyi yapmıştım. Buradan buraya atlamıştım. Karşıdan karşıya geçmiştim bir kere. O kadar uğraşmıştım. Hadi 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 hadi. Tamam, şimdi ön zaman.
Eyvah. Hı, tamam. Yavaş gittim. Ben oradan oraya atlayabilirim sanırım ama umarım yere yapışmam ya. Zombiler geldi ya da vazgeçtim ben oynamak için. Şimdiden yukarıya çıkacağım. Zombiler buradan gelemez. Zombi gelemez. Zombi zombi gelemez. Yavaş yavaş gideyim ki. Ama burada da zombi yok ki. <gasps> Eyvah düşmem lazım. Heh, tamam. Çok korktum, ben düşeceğim sandım. Neyse. Eminim orada atlayabileceğim bir yer vardı. Oraya gideyim. Arkadaşlar erkek değilim ama bu oyunu çok <laughs> seviyorum. Futbol da severim. İlla sevmek için erkek olmak gerekmiyor.
Video mu çekiyor?
Hı.
Ben de diyorum baban nereden?
<laughs>
Diyorum kız baban nereden? Bak Tontiş boynum ağrıyordu ben. Leyla Sünger Bal'den aldım. Gel yat bak.
Ha, o yastıkları biliyorum ben.
Güzel. Sizde var mı? Yat bak Sünger Babanın üstüne benziyor.
Hı hı. Hı, çok güzel.
Boynum ağrıyor da aldım ya.
Neyse.
İyi mi?
Hı hı.
Sizde var.
Bizde yok. Şey Murat amcamlarda var.
Var. Kuş sıçmış bak. Ben de ne güzel bundan yatıyorum değil mi?